Hayat size sevgi ve şefkatle bir bağlantı sunar. Bu eski ile yeni arasındaki bir aşamadır. Siz de Panama kanalından geçen bir gemi gibi bilincinizin kilitlerini açacak, alçak bir seviyeden yüksek seviyeye geçeceksiniz. Bu dönemi yaşamak için tek yapmanız gereken sakinleşip gevşemektir. Geleceğinizin nasıl olacağı ya da bu dönüşüm sürecinin nasıl işleyeceği hakkında her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Nefes verebilirsiniz. Dış etkenlerle daha az ilgilenip zorlamayı bırakabilirsiniz. Başkalarına neyi sevip neyi sevmediğiniz, başarılarınız veya başarısızlıklarınız ya da geleceğe dair planlarınızla ilgili bir açıklama borçlu değilsiniz. Kediniz ya da köpeğiniz gibi olabilirsiniz. Son derece gerçek, son derece mutlu ve sonuna kadar tanımsız. Bir çift güzel, pırıl pırıl gözden bakan gizemli bir güçsünüz. Siz ve vibrasyon halindeki bedeninizden mutlulukla ışıldıyorsunuz. Egonuzu beslemeden de kendiniz olabilirsiniz. Egoyu bırakırsanız puf diye yok olup gitmezsiniz. Elbette sonlar yaklaştığında egonuzun kontrolü elinde tutmak için çeşitli oyunlar ve tuzaklar hazırlayacağı anlarla yüz yüze kalacaksınız. Biraz durup kısa bir süreliğine tarlaları nadasa bırakmak düşüncesi şöyle çığlıklara neden olur. Ama ben duramam. Şunu veya bunu yapmazsam yalnız kalırım. Ya da ödenmesi gereken faturalarım var ve insanlar bana güveniyor. Veya gafil avlanıp boğulurum. Egonuz kendinizi serbest bırakmayı her zaman her iki ucu da ıstırap çekmek olan siyah beyaz durumlar olarak sunacaktır. Ya artık benim için iyi olmayan bir şey yaparak kendimden çok şey vereceğim ya da her şeyimi feda ederek boşluğa düşeceğim. İnsanın her şeyi oluruna bırakması varlık haline dönüşle ilgilidir. Doğru yapıldığında yoğunlaşmak demektir. Oluruna bırakmanın kendini feda etmekle bir ilgisi yoktur veya tembelleşip hareketsiz olmak da demek değildir. Sadece varlık haline dönmektir. Tamamen aksiyona yoğunlaşmaktan daha yumuşak bir hale geçiştir. Bu daha yumuşak sezgisel halde yaşadığınız anı fark edip takdirle karşılayabilir ve o anın içinde olabilirsiniz. Gürültüden sessizliğe geçiştir bu. Doğru yapıldığında oluruna bırakmak yoğunlaşmak demektir ve sizi her zaman ev frekansınıza götürecektir.
Eylem ve sonuç alma dürtüleriyle hareket ederken insanın çığır açan atılımların varlık ile ilgili olduğunu kavrayabilmesi zor iştir. Çözümler mutlaka daha fazlasını yapmak ve daha fazlasına sahip olmaktan geçermiş gibi gelir. Daha farklı komşularım olsaydı, daha fazla para kazansaydım, şifa arayan yeterli sayıda hastam olsaydı. Ego, 10 adımda açıkça tanımlanmış, bir haftada tamamlanacak iyice olgunlaşmış stratejik planlar ister. Ancak egoya bir mola verdirtmeden ruhun sihri ortaya çıkamaz. Neredeyse çocukça, neşe dolu, meraklar içindeki benliğinizle uyum içinde titreşmeyenlere yoğunlaşmayı bıraktığınız anda ev frekansınız su yüzüne çıkacaktır. Düşüncelerinizi ruhun kalitesine çevirdiğiniz anda bunu hissetmeye başlarsınız. Durduğunuzda sizi bekliyor olacaktır. Ev frekansınız sessizliktedir ve ona bir adım yaklaştığınızda o da size doğru bir adım atar ve ortada buluşursunuz. Ev frekansını bulmak aslında dönüşüm sürecindeki en büyük dönüm noktasıdır. Boşluğa düşüyorum diye düşünürken aslında kendinize döndüğünüz, hayatta en iyi saklanan sırlardan biridir. Boş olduğunu düşündüğünüz aslında dolu dolu bir şey olacaktır. Eskileri bıraktığınızda yeni bir şeyler hemen başlayacaktır. Karmaşa ve panik zirve yaptığında hayatınızı ve kendinizi kontrol etmekte iradenizi kullandığınızda birkaç şey yapmak gerekir. 1. Duraklat tuşuna basarak iç sesinizi susturun. Benim bir problemim var, ruh halinden kendinizle ilgili en minik memnuniyetinizi bile hissetmeye geçin. 2. Bedeninizin derinliklerine inin. Kendinizi sakinleştirin, sessizliğe kulak verin. Enerjinizi yayın ve daha fazla yer kaplayın. Yuvadasınız. 3. Ruhun neşe, içtenlik, masumiyet ya da afacan yaratıcılık gibi niteliklerine odaklanın. Daha pırıl pırıl parlayan bir bebekken bile sahip olduğunuz öz titreşimlerinizi bu ev frekansınız oluyor, arayın ve hissedin. Sevdiğiniz kendinizi, sevgi dolu, mutlu ve cömert olduğunuzda kendinizi nasıl hissettiğinizi düşünün. Kendi varlığınızı hissederek bu keyfe gömülün. Bırakın ev frekansınız bedeninizin, ruhunuzun ve zihninizin her köşesine tamamıyla nüfuz edip yerleşsin. 4. İçiniz ev frekansınızla dolduğunda bunu bir ses tonu olarak hayal edin ve hayalinizde kendi akort çatalınızın tonuna vurarak ev frekansı dalgalarınızın içinizde yayılmasına, sonra da sizden çevrenize yayılmasına izin verin.
Dünyaya serbestçe verin. 5. Ev frekansınızın hücrelerinizi yeniden programladığını ve baştan eğittiğini hayal edin ve siz de bu deneyimin keyfini çıkarın. Huzur dolu, açık alanınızdan yepyeni, taze ve hakiki bir şey çıktığında ev frekansınızla eşleşecektir. Derinlerde yatan meseleleriniz, bir merakınız, bir fırsat ya da bir insan, her ne olursa olsun bu dürtüyü izleyip kendinizi tamamen ona bırakın.